Selamünaleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil kavli medet ya Resul, medet ya salatu ve sahabe, medet ya Resul. Destur ve şallah Fatiha Muhammed Hakkani. Tarikatuna suhbe vel hayr fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tulku bi enfusikum ila tehlika. Sadakallahu azim. Allah Azze ve Celle buyuruyor. Yani bilerek kendinizi tehlikeye atmayın. Kendinize Allah Azze ve Celle akıl vermiş. Size hayır olanı yapın. Hayır olmayana tehlikeye girmeyin. Bunun hem dünyayı var hem ahireti. Esas tehlike küfürdür. Küfür içine tehlikedir. Ondan uzak durun diyor. Bir de dünya tehlikeler, ahir zamanda yaşıyoruz şimdi. Fitneler çok, şeyler, kötülükler çoktur, tehlike çoktur. Ona göre davranın. Kendinize tehlikeye atmayın. Kendinizi tehlikeye atmadan da yapabilirsiniz işlerinizi. İlla da kendinizi ateşe atıp da sonra ne oldu demeye gerek yok. İşlerini tehlikeye atmadan da yapılır. Çünkü fitne zamanıdır, ahir zamandır. Bu zamanda çok dikkat etmek lazım. İslam'a, Müslümanlara çok büyük tehlikeler var. Onun için bizim bu günlerde her gün daha fazla fitne var, daha fazla tehlike var. Daha dikkatli olmak lazım. Konuştuğuna, yaptığına, ettiğine filan hepsine dikkat etmek lazım. Lüzumsuz yere hiç yoktan kendini harap etmeyin, tehlikeye atmayın diyor. Vakti gelir, o vakit Allah'ın izniyle tehlike kalmayınca yapacağınızı yapılır. Onun için bu her tarafta, dünyanın her tarafında, bir tarafta değil tehlike. Şimdi ahir zaman olduğu için her tarafta bu tehlike yaşanıyor.
Müslümanlara karşı en mühim. Onları tuzaklara düşürmek istiyorlar. Onların hiçbir iyilik olmasın diye, onları dinden, imandan çıkarsınlar diye uğraşıyorlar. En büyük tehlike odur. Her şeyi deniyorlar. İçkisinden, uyuşturucusundan, rezaletten, her türlü şey tehlikedir. Onlardan uzak durun. Onları yapmayın. Yapanlara da yaklaşmayın. Allah muhafaza etsin hepimizi. Bu zamanın şerlerinden, tehlikelerinden Allah muhafaza etsin.
Amin.
Yani evliyalar bu şeyi görüyor. Bu kadar tehlikeli bir zaman olmadı. İnsan oldu olalı en büyük. Şimdi tehlike zamanı, Nuh tufanı oldu, o tehlikede ama bu ondan daha beter bir tufan var. Küfür tufanı, zulüm tufanı var şimdi. Onun için Allah yolunda olun, Allah dostlarıyla beraber olun inşallah.
Amin.
Tehlike uzak durun sizden inşallah. Amin Allah tevfik. El Fatiha.